Bitirmeden rahat edemeyeceğiz. Bunu bitirelim. İskender'i anlattık en son. Bergama Krallığı'nda Zeus Tapınağı gitti biliyorsunuz Almanya'da. Bir de Bergama Hellenistik dönemde e, kültür merkezi olduğunu biliyorsunuz. Bergama, e, şuradan chat'i yazalım bir dakika. Chat nerede? Ha. Bakın Bergama'da bir e, şey var. Asklepion Sağlık Merkezi var. Asklepion Sağlık Merkezi çıkabilir. E, iki yüz bin kitap kütüphane önemli bir yer tutuyor.
Evet.
Burada Tanrı e, Hades giremez yazıyor. İlk ameliyatın yapıldığı. Dünyada ilk ameliyat Bergama e, şeyinde yapıldı. Asklepion Sağlık Merkezi'nde. Bunu not alın ya da önemli. İlk ameliyat burada yapıldı. Asklepion Sağlık Merkezi'nde. Batlamyus'un haritası var. İskenderiyeli Yunan gökbilimci Batlamyus, e, Ptolemeo ya da diğer adıyla İngilizce Ptolemy. Batlamyus iki önemli yapıtını, yapıtını biliyorsunuz Batlamyus'un. Coğrafyada da çok önemli. Neydi o eserlerin adı? Batlamyus'un eserlerinin adı neydi?
Ay unuttum hocam ama Fatih birini tercüme ettiriyordu onun.
Evet. Hemen şöyle yazıyorum ben. Batlamyus'un iki önemli yazı, şeyi, yazısı var. Almagest ve Coğrafya. Almagest ve Coğrafya. Bunu belki sorabilirler. Batlamyus, İskender. Büyük İskender'in yaptığı seferlerle aldığı bilgi gelişmiş bir dünya haritası çizen e, Erikones gerçeğe daha iyi yansıtacak bir biçimde daha geniş bir harita çizmiş daha sonra. Evet. Batlamyus'un haritasını unutmayın. Roma İmparatorluğu'nda
Ben kaçırdım. Neden bahsediyoruz?
Batlamyus'un haritasından bahsettik. Batlamyus'un iki eseri vardı. Almagest ve Coğrafya. Bu İskender İskenderiye Kütüphanesi'nde Batlamyus biliyorsunuz. Asklepion Sağlık Merkezi'nden bahsettik. Dünyanın ilk ameliyatının yapıldığı Bergama Asklepion Sağlık Merkezi. Roma İmparatorluğu'na geçtik. Roma İmparatorluğu'nun kuruluş efsanesi. Şunu belki sorabilirler. Roma İmparatorluğu.
Romus ve Romulus mu hocam?
Evet, şu efsane.
Kurt mevzusu da var hocam da.
Efendim?
Lupa, lup, lupa falan var orada. Kurt lupa falan var. Anne kurt, dişi kurt.
O Romus meselesi işte kanka.
Şöyle anlatayım ben.
Romus, Romulus.
Aeneas efsanesi. Aeneas efsanesi. Troya Savaşı'nın kaybedilmesinden sonra iki kahraman, şey pardon, Aeneas sağa kurtularak İtalya'ya Alba Longa'ya geliyor. Romalı yazar Virgiles'in yazdığını söylemiştim daha önce Aeneas'ı. E, Romus ve Romulus kardeşler. Milattan önce yirmi bir Nisan yedi yüz elli üç tarihinde Roma'yı kuruyorlar. Rom ve Romulus. Ama e, Romulus Remo'yu öldürüyor. Remulus başa geçiyor. Kente Roma adını veriyor. İşte Latin ne demektir? Latin ovalı demektir. Tiber ırmağına bakan Tepelerde kurulmuş bu. Sonradan dünyanın en büyük imparatorluğundan birisi oluyor. Roma Roma şehrini daha sonra şeyler geliyor. E, Etrüksler. iki bin dört yılında Turin Üniversitesi'nde bir genetik araştırma yapıyor Alberto Piazza. D N A örnekleriyle Etrükslerin Türkiye'den göç ettiğini ve Türklerle bir alakası olabileceğini yazıyor Etrükslerin. Roma'da evet, Roma e, tarihin dönemleri var.
Hmm.
Krallık dönemi, şey krallık öncesi dönem, krallık dönemi, cumhuriyet dönemi, imparatorluk dönemi diye gidiyor. Krallık öncesi dönemde <clears throat> İtalya'da Latinler, Ovallılar dönen bir halk yaşıyor. Daha sonra Etrüksler geliyor. Civitas, si, e, siyasi örgütlenişe Civitas deniyorlar. Şu anki sivil dediğimiz kullanım, sivil kullanımını biliyoruz. O Latinceden geliyor zaten sivil kullanımı. Sonra krallık döneminde Vatikan'ın topraklarında sadece varlar. Rex denilen halk meclisi de Comitia Curiata. Comitia Curiata var. Ee, ayrıca pelepler var. Çobanlık ve ticarette uğraşan pelepler var. Patriciler var. Cumhuriyet döneminde Yaşlılar Meclisi var. Patricilerden oluşan Yaşlılar Meclisi var. Pelepler Tribün Meclisi'ni kurma hakkı elde ediyor. Tribün Meclisi. Şu anki tribün kelimesi de oradan geliyor. Saha, sahayı düşünün. Sahada patriciler var. Tribünde de pelepler var. on iki levha kanunları Roma Avrupa hukukunun temelini oluşturuyor. on iki levha kanunları. Bu Hannibal Barca'yı biliyorsunuz. Hannibal Barca, Kartaca Kralı Hannibal.
Stratejinin babası.
Evet. E, Cicero'yu söyleyelim. Cicero. Cicero Roma'da büyük devlet adamı ve hatip. Felsefeden de uğraşıyor. Hatta Cicero'nun şöyle bir sözü vardı ya, onu bir paylaşayım sizle. Cicero, Romalı Cicero. Evet, yan tarafa yazdım. Cicero şöyle söylüyor. Hayat yokuşundan tırmanırken rastladığınız insanlara iyi davranın. Çünkü inişte yine onlara rastlayacaksınız. Anlayış, algılama gücü ve akıl bilge kişilerde toplanır. Bilge kişileri yoksa devlette yoktur diyen Cicero'dur. Bu sözü hatırlıyorsunuz değil mi? Triumvirlikler var. Birinci triumvirlik, ikinci triumvirlik diye. Yani üçlü krallar dönemi. Peki Sezar öldürülürken ne diyor? Et tu Brute. Yani sen de mi?
Sen de mi bir üç?
Ee, şeyde Ferdi Tayfur da Et tu Leyla şarkısını söylemişti. Et tu Leyla, Et tu Leyla.
Yani sen de mi Leyla? Sezar'ın yeğeni Octavius Roma'da Cumhuriyet devrini kapatıp imparatorluğu tekrar başlattı. İmparatorluk döneminde Aktium Muharebesi var. Aktium Muharebesi Kleopatra biliyorsunuz. Kleopatra ile yapıldı. Kleopatra dünyada iki yılan dansı yapan kişiden biri. Biri Fatih Patara, diğeri de Kleopatra. Bizim Fatih Patara var. Fatih Ürek. Devam ediyoruz. Hristiyanlığın da doğuşu bu sıralarda meydana geliyor. Vaftizci Yahya'dan bahsetmiştik. Roma'da. Neron'da Neron Roma'yı yaktı mı yapmadı mı? Roma'yı yakan Neron değildir. Ama Neron şöyle tanınır. Roma yanarken lir çalan imparator. Büyük Roma yangını ne zaman çıktı? Milattan sonra altmış dörtte. Hristiyanları cezalandırmak için halkın yaktığı düşünülüyor. Devam edelim. Hadrianus, Edirne'yi kuran kişi. Hadrianus. Bunu söyle, söylemeliyiz. Çıkabilir çünkü. Edirne'nin adı Hadrianus'tan gelir. Hadrianus.
Aynen.
Şöyle.
Adrianopolis değil mi?
Hadrianus eyaletleri kapsamlı bir şekilde gezen ilk imparatordu. Hadrianus bu ziyaretinin birinde Edirne'ye kale yaptırmış. Hadrianus ya da Adrianus'a ithafen şehrin adı Adriapolis olmuştur. Devam ediyoruz. Milano Fermanı ne? Milano Fermanı
Hristiyanlığı kabul ettikleri ferman.
evet, Hristiyanlığı İznik Konsülü'nü anlatmıştım üç yüz yirmi beşte.
İlk mezhep ayrılıkları.
İznik Konsülü aferin. İlk mezhep ayrılıkları buradaydı. Devam edelim. Roma kültürüne baktığımızda kız ve erkek çocuklar için Ludus adı verilen okullar açmışlar. Literatör ya da magister adlı ilkokul öğretmenleri bulunuyor. Yunan mitolojisinden etkilenmiş çok fazla. Toplum patriciler, pelepler ve köleler, yani servi diyorlar onlara. Üçe ayrılmış. Azledilen kölelere liberti, eğitimli kölelere pedagogi. Pedagoji kelimesi de oradan geliyor. Yabancılara da peregrini demişler. Yabancılara da peregrini demişler. Onu da şöyle paylaşayım. Toplumun patrice, pelep ve servi olarak ayrılması. Lejyonerler var orduda. Roma vatandaşı askerlere lejyoner denir. Yardımcı kuvvetler ve köleler arasından seçilen gladyatörler var. Gladyatörleri biliyorsunuz.
Spartaküs falan.
Evet, Spartaküs. Daha sonra Doğu ve Batı diye ikiye ayrılıyor şeyde. Kavimler göçünden sonra onu anlatmıştık.
Bir de Anadolu'da Roma'dan kalma eserler var. Onu da paylaşmak istiyorum. Anadolu'da Roma'dan kalma eserler. Şöyle paylaşalım onu da. Yan tarafta paylaştım. Velens Kemeri, Çemberlitaş, Aspendos Tiyatrosu Antalya, Meryem Ana Kilisesi İzmir, Patara Antik Kenti Antalya, Zeus Sunağı Bergama. Ancak Zeus Sunağı götürüldü biliyorsunuz. Hodrianus yani üç kapılar, Antalya'da sur üzerinde bulunan kapı, Tistinyanus Köprüsü Sakarya, İstanbul'da Bozdoğan Kemeri, Yerebatan Sarnıcı, Binbirdirek Sarnıcı, Çemberlitaş, Baküs Kilisesi ve Aya İrini Kilisesi, Ankara'da Augustus Tapınağı, Roma Hamamı o dönemden kalma. Bizans'ı biliyorsunuz zaten. Ayasofya belki sorulabilir. Ayasofya. Onu da şöyle söyleyelim. Bizans İmparatoru birinci Justinianus tarafından Kutsal Bilgelik Kilisesi, Ayasofya'nın diğer adı Kutsal Bilgelik Kilisesi'dir.
Sormazlar hocam ya.
Ayasofya'nın
Güncel sormuyorlar ki hocam yani bu soruları üç dört ay önce mi hazırlamışlar, ne yapmışlar? Hiç güncel sormuyorlar ya.
şimdi size sorabilirler.
İnşallah.
Bak bir de Nike ayaklanması var. Gördünüz mü Nike ayaklanmasını? Nike ayaklanması. Konstantinopolis. Yani günümüzde İstanbul'da çıkmış bu isyan. Nike ayaklanması diye geçer. Ee, şehrin yarısı yanmış. Evet. Girit uygarlığı, Girit'te, Girit'in de önemli bir saray, saraylar dönemi. Knossos Sarayı var Girit'te. Miken Aka uygarlığı. Miken Aka uygarlığı. Yunan uygarlığını biliyoruz. Atina şehri. Orada şey var. Solon e, on iki levha kanunlarından sonra Yunanlılarda şey vardır. Solon devrim sayılabilecek yasalar koymuş. Solon yasaları. Daha sonra Klistetenes var. Aristokrasinin gücünü kırmak istemiş. Klistetenes. Dragon ve Solon yasaları. Yasalar pazar.
Onlar soyluları korumak istiyor.
Evet, soyluları korumak istiyorlar. Mesela Solon daha e, köylücü, yani köylüyü düşünüyor da Dragon ve e, şey Klistetenes aristokrasiyi düşünüyor. Agora pazar yerleridir. Agoralar. Maraton Ovası zaferi biliyorsunuz. Atina'yı kırk iki kilometre uzakta olan Maraton Ovası'nda zaferi haber vermeye gelen meçhul gencin anısına olimpiyat oyunları. kırk iki kilometrelik kısımda maraton yapılıyor.
Maraton savaşlarından mı geliyor hocam o şey?
Evet, o, o maraton savaşlarından geliyor.
S- Sparta değil mi hocam o da maraton savaşları da?
Sparta, evet Atina. Sparta, Atina.
Sokrates, biliyoruz Sokrates ne olduğunu. Platon, Yunan uygarlığı bunlar. Platon'un Devlet adlı eserinden bahsetmiştik. Aristoteles, Platon'un öğrencisi. İdealizmi reddediyor. Realizmin ve rasyonalizmin kurucusudur. Evet. Metafizik kavramını ilk ortaya atan kimdir? Onu da yazayım şuraya. Evet. Metafizik kavramını ilk ortaya atan Rodoslu Andrikos'tur. Arşimet'i biliyorsunuz, Yunan matematik ve fizikçidir. Çemberime dokunma demiş. Kafası gitmiş adamın. Arşimet prensibi, prensibi var. Hippodomos, ızgara stilinin e, bu bir şey, şehir planlamacısı, ızgara stilini bulmuş. Hippodomik plan deniliyor buna. Fenikelileri biliyoruz. Fenikeliler ticaretle uğraşmış. Ondan sonra alfabeyi yapmışlar Fenikeliler. İbraniler ilk tek tanrılı dine inanmışlar. İbraniler. Süleyman Tapınağı, Kral Süleyman, bunları biliyorsunuz. Çin uygarlığı sarı ve gökırmak, kağıt, matbaa, pusula, barut. Çin imparatorları tarihine de ilgili ilk imparatorluk hanedanı Yin Hanedanlığı'dır. Ve bin dokuz yüz on ikide Yin Hanedanlığı devrilmesiyle Çin İmparatorluk dönemi sona ermiştir. Güneşin oğlu tabirini kullanıyor Çin imparatorları. Evet. Marco Polo Geziler adlı kitabı var biliyorsunuz, Çin'e gitti.
Hocam bu Süleyman Mabedi var ya, e, bir tane imparator seni yendim Süleyman dediği bir şeyi var, cümlesi var.
Evet.
Geçen bir soru çözmüş ama unuttum onu, biliyor musunuz?
Yo.
Bir şey inşa ettiriyor galiba. Seni bile yendim diyor. Neyse onu bulurum sonra.
Bul sen. İngilizlerin Çin'e girdiği Afyon Savaşları var mesela. İngilizler Çin'e Çin'e Afyon'u gizlice Çin'e soktular. Adamları uyuşturdular. Afyon Savaşları var. Onu da şöyle belirtelim. İngilizler Çin'i sömürmeye başladılar. Çin'in kuzeyinden çayı alanlar Tiu, güneyinden şey kuzeyinden alanlar Çiğ, güneyinden alanlar Tiu dedi. Biz o yüzden çay diyoruz. İngilizler Tiu diyor. İpek, İpek yolu, matbaa, kağıt, matbaa, pusula, barut, Taoizm, Taoizm Çin'de ortaya çıkan. Hindistan'da Indus ve Ganj nehirleri var. Arilerin getirdiği, Hindistan'da Arilerin getirdiği kast sistemi var. Ve kasta bağlı olmayan kişiler parya.
Ve İngilizler de orayı işgal ediyorlar. Budizm oradan çıkma, Brahmanizm oradan çıkma. Ramayana Mahabharata onların destanı. Ramayana Mahabharata.
Hocam buldum.
Neymiş?
Hocam bu Justinianus Ayasofya'yı yap- yaptırdıktan sonra işte ona bakıp e, seni bile yendim, seni geçtim Süleyman demiş. Hani bu Ayasofya ile ilgili ya.
Allah, enteresan. Olabilir.
Ama bunu tabii tartışılıyormuş. Bilmiyorum.
Diyor. Ben öyle bir şey duymadım ama sallamasyon olabilir.
Olabilir evet. Soruda var ama işte kim yazmış Allah bilir.
Evet. Kastın sınıflarını biliyorsunuz. Rahipler var kastın sınıflarında. Rahipler Brahmalar, Kşatriyalar, askeri soylular. Kast sisteminde dikey hareketlilik yok.
En altta flapler mi vardı hocam?
Yok. En altta e, Varsiyalar, Kşatriyalar, Brahmalar var. Hiçbir sisteme dahil olmayan Parya.
Plepler İtalya'da ya, Hindistan, Roma'da yani Hindistan'da değil plepler.
E, Roma'da. Racalar var. Kent yönetiminden sorumlu olan kişiye raca deniyor. Türkler Hindistan'a gittiğinde raca olmuşlardır. Yani bey olmuşlardır. Onlar e, kast sistemine dahil ol, olmamışlardır. Baharat yolu Hindistan'da başlar. Vasco da Gama Ümit Burnu'nu dolaşarak Hindistan'a ulaşmıştı. Hatırlıyorsunuz onu. Daha sonra İngiliz işgali geldi. Hinduizmin en eski yazılı belgelerine Veda deniliyor. Rishi peygamberlik. Hinduizm dininde peygamberliğe Rishi deniliyor. Ama bu tabi Orta Doğu'daki halkların peygamber anlamını taşımıyor. Onu da söylemek lazım. Rishi. Evet. Değerli öğrencilerim, e, Ramayana Mahabharata dedik. Hint destanı. Sarıırmak ve Gökırmak neredeydi?
Çin.
Şimdi,
Çin'de. Evet. Bundan sonrası Türk uygarlığı işte. Uygarlık tarihinde bitirmiş olduk böylelikle. Bundan sonrası da Türk uygarlığı.
hocam bu bu uygarlık tarihinin benim bu sene kesin beklediğim dediğiniz bir soru var mı? Kesin çıkar diye düşündüğünüz. Veya hani çıkma olasılığı çıkma olasılığı yüksek diyeyim daha doğrusu yani.
Kesin çıkar diye e, çık, çık, çıkma olasılığı e, yüksek dediğim Sümerlerden e, bir soru bekliyorum Sümerlerden. Sümer zikkuratlarından ne işe yaradığı konusunda. Ondan sonra şeyden Roma'dan bekliyorum. Ben size beklediğim soruları zaten göndereceğim. Size en son atmıştım ya, sorular atmıştım size. Avrupa tarihiyle ilgili.
Evet hocam.
Onları çözdünüz mü?
Ben çok hepsini bitirmedim de çözdüm başladım ama onları.
Aferin. Bununla ilgili de sorular atacağım. Yani beklediğim soruları şimdi dersten sonra kafamı toparlayamadım. Ee, ben size toparlayıp göndereceğim. Tamam mı?
Tamam hocam.
Tamam. Şimdi e, şeyi bitirmiş olduk.
Tamam.
Uygarlık tarihini bitirmiş olduk böylelikle.
Süper.
Pazartesi de bir şey be- belirleriz. Ee, yine yaparız. Diğer bilimleri yapacağız da. Bir de Türk tarihine değineceğiz.
Tamam.
Diğer bilimler ve Türk tarihi. Buralardan kolay gelir zaten. Zor soru gelmiyor.